Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Ve gördüğünüz üzere e, şey var. Ne var? Güzel bir ruh halim var.
Speak, elf.
<laughs> e, geçen bölümde Mercer'ın peşine düşüyorduk. Bak yine hatırladım, sinirlendim. Mercer'ın peşinden gideceğiz ve ona çalmasına engel olacağız.
Brynjolf, the time has come to decide Mercer's fate.
Şeyi, Yitik Elf'in gözlerine. Ağzını burnunu dağıtacağız.
Until a new guildmaster is chosen, the decision falls to you.
Ben söz vermiştim size. Mercer'ı öldüreceğime söz vermiştim videoda.
Aye, lass. And I've come to a decision.
Evet güzelim diye bana ne diyorsun lan?
Mercer Frey tried to kill both.
Bana güzelim mi dedin?
We have to be very careful, Brynjolf. Mercer is a nightingale, an agent of Nocturnal.
Evet.
And it's all true.
Hey, aa, masmavisin.
Everything I heard in the stories. The Nightingales, their allegiance to Nocturnal and the Twilight Scepter.
Saçın reza... Aa bir dakika, o kukuletaymış. Saç zannettim. Kelsin galiba ayrıca.
Yes. That's why we need to prepare ourselves and meet Mercer on equal footing. Just outside of Riften, beyond the southeast gate, is a small path cut up the mountainside.
Bana az önce şey, geçen bölümde mesaj atan arkadaş şey demiş arkadaşlar.
At the end of that path is a poneglyph and an old standing stone.
Annem birilerine sor, belki yanlış yapmışsınızdır dedi.
I'd ask you both to meet me there.
I have some preparations of my own to make.
Yapmışızdır dedi. Deyip duruyor da senden ondan yıptıysan tamam o zaman teşekkürler.
I'll meet you at the stone.
Gerçekten yazma konusunda sıkıntıları olan insanlar <laughs> var. Kimse üstüne alınmasın ama yani. Neyse, ne oldu ya? Bana anlatın bir, ne oldu bakayım. <laughs> Bir şeyler konuştu. Karliah'le dikili taşlara gitmeye karar vermişiz. Bir sürü karın ağrısı laf ettiler. Ben de o sırada şey yaptım. Başka şeylerle oyalandım. Pişman değilim. Gidelim bakalım, dikili taşların orada buluşalım. Mercer'ın yolunu kesmek üzere. Mercer niye planlarını geride bıraksın ki? Yani her şeyi çalıyor adam. O planları masanın üstünde bizim almamız için öylesine bırakıyor. Ayrıca bir dakika. Artık zamanı geldi mi? Üstünden çalabiliyor muyum? Ya hala yüzde sıfır ya. Hala yüzde sıfır şunu çalma ihtimalimiz. Çalsam aslında çok tatlı olurdu ya. Ya niye çalamıyorum? Bari Talos'un mabedinden şey yapayım.
How can a humble servant of Talos help you today?
Bana mı geliyorsun? Gelme. Konuşmayacağım seninle muhafız. Şimdi dikili taşlara doğru bir gidelim. Bu kadar mı? Yani yol bu kadar mı? Hepsi epitopu bu kadar. Öyle mi? Ahıra bir gidelim. Vadi kentin dışına çıkalım. Ay.
Hadi bakalım. Şöyle bir gerindim, kendime geldim. Gölge yeleği atlayalım. Ve şu taraftan dolaşacağız galiba. Atalım deparımızı. Şöyle dikili taşlara doğru yollanalım. Ee, nasıl devam edeceğiz? Abi atla da yüzülmüyor ki ya. Bir dakika, at ölüyor. Arkadaşlar burnu içeride. <laughs> Hale bak. Şuradan atımızla çıkarsak gerçekten çok tatlı olacak. Allah. Abi ne yaptın ya? Şuradan çıksana. Ya ah. Abi. Ya senin de canına gölge yeleğiymiş. Allah Allah. Yürüyerek götürecek beni. Nasıl atsın sen ya? Çekil. Koşalım bakalım. Ayrıca bu sırtımızdaki ok şeyi çok paspaya duruyor. Eğer şey yapsaydık silahlardan atıyorum. Bunu seçseydik böyle duracaktı. Onun için böyle hani seçtiğiniz okun şeyi farklı. Ee, atıyorum Iron Arrow'unki böyle. Kadim Kuzeyli okununki böyle. Çalıntı oklarımızı bitirene kadar bununla dolaşacağız mecbur. Şöyle devam edelim. Dikili taşlara doğru. Daha önceden oraya seyahat edip dikili taşları bulmuş olsaydım şimdi böyle dert çekmeyecektim. Kil katmanı. Orada bizi birisi beklemiyor herhalde ya. Bir F beş yapalım. Birisi beklemiyor derken düşman beklemiyor herhalde. Şu dikili taşları bir keşfetmek istiyorum. Kardeşim geyik ya. Dikili taşları bir keşfedelim. Ondan sonra şu karıya gidelim. Şey yani kadıncağıza. Bayana. Buradan çıkamadığımdan mütevellit gidemiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Da bu bölümden şey hırsızlar loncasından şeyi aldıktan sonra, hiç kırılmayan picklock'u aldıktan sonra
I'm glad you're here.
ben de sevindim seni gördüğüme. Bu yerin önemi ne?
This is the headquarters of the Nightingales, cut into the mountainside by the first of our kind.
Bu bülbüller dediğin Nightingale'lar mı yoksa?
We've come to seek the edge we need to defeat Mercer Frey.
Hmm. Ne tür bir avantaj peki?
If you'll follow me, I'll try to explain on the way.
If you find me, I will explain you. Tamam Karliah, seni takip edeceğim.
This way, please.
Arkadaşlar galiba dertlerimize çözüm buluyoruz. Nightingale Armor'u geliyor.
Arkada çalan müzik de gerçekten harika. Ayrıca arkadaşlardan biri <clears throat> Beril Sergün'ün Skyrim serisini tebrik ederim arkadaki araba benim sözümü kestiğin için. Beril Sergün'ün Skyrim serisini seyrederken duymuş. Öyle bir seri var mı bilmiyorum ama bana mesajda dedi. Mail attı.
So this is Nightingale Hall.
Ee, Aa, Nightingale işte bülbül demekmiş.
I heard about this place when I joined the guild, but I never believed it existed.
Mesajla attı. Skyrim'in müzikleri copyright'lı değilmiş galiba.
The assumption that the Nightingales were just a myth was seeded with the guild on purpose.
Onun dediğine göre. Beril Sergün'ün dediğine göre. Ben de bilmiyorum.
It helped divert attention from our true nature. What's wrong, Brynjolf? I can almost hear you burrow.
Kaşlarının çatıldığını nasıl görüyorsun arkan dönükken ona?
I'm trying to understand why I'm here, lass. I'm no priest, and I'm certainly not religious. Why
Bülbül mü oluyoruz Nightingale?
This isn't about religion, Brynjolf. It's business.
Tamam. Hala ilerlemeye devam edersek memnun olacağım. Aa, kedim uyumuş. Benim bu çıkardığım seslere rağmen uyuyabilen nadir insan hayvanlardan biri.
This is Nightingale Hall. You're the first of the uninitiated to set foot inside.
Daha kaç tane hayvan gördüm ki acaba? O da garip.
In over a century.
Ay ay, benim kafam bazen gidiyor ya.
Now, if you'll both proceed to the armory to don your Nightingale armor, we can begin the oath.
Şunun altını da çaldık yani. Oha, ikimiz de bülbül oluyoruz.
This is enough to make your head spin, eh?
Nightingale oluyoruz. Ah, çok hoş. Sonra yemin törenine başlayacağız. Oyunda olmadığımız şey kalmıyor arkadaşlar. Bülbül de olacağız. Zırh taşını etkinleştir. <gasps> Allah! Zırh eklendi. Taşa dokunarak zırhı ekliyoruz. <gasps> Aa, çok tatlı. Abi. Abi. Bir dakika, ne özellikler veriyormuş onlara bir bakmak istiyorum. Yanılsama büyüleri yüzde on beş daha az efsun harcar. İllüzyon büyüleri. Kilit açma yüzde yirmi daha kolay. Teke saldırılar yüzde yirmi daha fazla hasar verir. Kuvvet otuz artar. Ayaz direnci otuz artar. Giyenin çıkardığı ses azalır. Bu çok güzel gözüken bir zırh. Hani iyi hoş ama bana yaramaz. Çünkü ben sinsilik taraftarıyım.
You appear ready for the oath.
Gidip savaşma taraftarı değilim yani. Şu hançerleri boşuna almadık.
I think we should trust the lass and take the deal.
Hadi bakalım.
You appear ready for the oath.
Sen de al zırhını.
Time's wasting, and Mercer's still out there.
O adam aldı, üstüne geçirdi direkt.
Let's get this show on the road.
You appear ready for the oath.
Çok yakışıklı gözüküyoruz ya. Hadi yemin için hazır. Yalnız kızların üstünde daha hoş duruyor.
You appear ready for the oath.
Zırh. Gördüğünüz üzere. Hadi bakalım. Yemin için hazırım, koş.
Okay, lass, we've got these get-ups.
So, now what?
Evet, sırada ne olduğunu ben de merak ediyorum.
Doing this oath is the first step in becoming a nightingale.
Whoa there, lass. I appreciate the honor, but becoming a nightingale, that was never discussed.
Lan yemin niye edilir? Gerizekalı Brynjolf.
To hold any hope of defeating Mercer, we must have Nocturnal at our backs.
Tabii bülbül olacağız.
If she's to accept you as one of her own, an arrangement must be struck.
Nasıl yani bir anlaşma?
What sort of arrangement? I need to know the terms.
The terms are quite simple, Brynjolf. Nocturnal will allow you to become a nightingale and use your abilities you wish.
Hmm.
And in return, both in life and in death, you must serve as a guardian of the Twilight Circle.
Alacakaranlık kabrini koruyacakmışız. Öldükten sonraki hayatımızda. Ben istemiyorum bunu.
Aye, there's always a catch. But at this point, I suppose there isn't much to lose.
Ben istemiyorum. Öldükten sonra ruhum serbest kalsın istiyorum.
If it means the end of Mercer Frey, you can count me in.
Gözlerin çok tatlı. Yürüm.
What about you? Are you ready to transact the oath with Nocturnal?
Yani hazırım demesem de geçemeyeceğiz bölümü biliyorum.
Good.
Hazırım. Ne yapalım?
After I open the gate, please stand on the western circle.
Time's wasted, and Mercer's still out there. Let's get this show on the road.
Tamam.
We'll speak when the oath is complete.
Ya of bir yürü, senle konuşan yok ya. Allah'ım ya Rabbim. Karliah sen de beni sinir ettin ha.
This is enough to make your head spin, eh?
<laughs> Adam, kadın yürüyorum az yanından yürüdüm diye hemen dönüyor. Yemin edildikten sonra konuşuruz.
We'll speak when the oath is complete.
Bak Allah'ın cezası bak beni sen de sinir ettin ha. Allah'ım ya Rabbim. Tatlısın falan. Ama terbiyesizlik yapma lütfen.
We'll speak when the oath is complete.
Tamam anladık. Hadi ge- geldim. Hoppa. Hadi bakalım. Hadi. Come on. Hadi yemin edelim. <gasps> Aa çok tatlıyız ya. Vallahi bak. Tatlı değil, güzel gözüküyoruz. Harbiden.
I call upon you, Lady Nocturnal, Queen of Murk and Empress of Shadow.
Oha.
Hear my voice.
Oha oha oha. Oha ki ortamıza biri mi gelecek?
Ah, Karliah. I was wondering when I'd hear from you again.
Hayır, bir şeyini kaybetmedi.
Lose something, did you?
Yeni şeyler getirdi sana hizmetçi olmak için. Sana köpek olmak için iki insanı kandırdı.
I've come before you to throw myself upon your mercy and to accept responsibility for my failure.
You're already mine, Karliah. Your terms were struck long ago. What could you possibly offer me now?
I have two others that wish to transact the oath, to serve you both in life and in death.
Evet, iki kişi getirdi, sundu önüne, attı bizi köpek yavrusu gibi.
You surprised me, Karliah. This offer is definitely weighted in my favor.
Gözüne de girdi öylece. Bak hale.
My appetite for Mercer's demise exceeds my craving for wealth and grace.
Uh.
Revenge. How interesting.
İntikam için yaptığını da söyledi. Ay.
Very well. The conditions are acceptable.
Mm.
You may proceed.
Devam edebilir. Yemin edelim bakalım.
Lady Nocturnal, we accept your terms.
Lady Nocturnal, hükümleri kabul ediyoruz. Hem sentinellerin hem de öcünü alacak kulların...
We dedicate ourselves to you as both your avengers and your sentinels.
Tövbe estağfurullah.
We will honor Our agreement in this life and the next, the conditions have been met.
Bu nedir arkadaş? Yani çok sakıncalı şeyler içeriyor.
Very well. I name your initiates Nightingale, and I restore your status to the same, Karliah.
<gasps> Benden de benden ışık çıkmıyor, sizden çıkıyor. Ha, çıkıyor mu?
And in the future, I'd suggest you refrain from disappointing me again.
Artık biz de bir bülbül olduk. Nightingale'ız. Yeminimiz kabul oldu oldu. Oldu. Hayırlı olsun. Farklı hissetmiyorum. Karliah gel bakayım.
Now that you've transacted the oath, it's time to reveal the final piece of the puzzle to you.
Mercer'ın gerçek suçunu öğrenmem için
Mercer's true crime.
bülbül olmam gerekiyormuş. Başka ne yaptı?
Mercer was able to unlock the guild's vault without two keys because of what he stole from the Twilight Sepulchre, the skeleton key.
Ne? İskelet anahtarı mı?
By doing this, he's compromised our ties to Nocturnal and, in essence, caused our luck to run dry.
Alacakaranlık kabrinden bile. Oha. Yeni anahtar her kapıyı açabilir mi?
Well, yes, but the key isn't only restricted to physical barriers.
Ya, pardon, yani anahtar.
All of us possess untapped abilities, the potential to wield great... Once you realize the key can access these traits, potential becomes limitless.
Hmm. Oha. Bu anahtar üçümüzde kalsın.
I'm afraid that's impossible.
İmkansız mı?
If the key isn't returned to its lock in the Twilight Sepulchre, things will never be.
Aa, anladım.
As time passed, our luck would diminish to the point of non-existence, and whether you know it or not, our uncanny luck defines our trade.
Tamam ya. Bir hırsız olarak ilk defa bir şeyi iade etmek için yola çıkıyorum kardeşim.
Very true. In our line of work, it's quite rare we set out to return before we depart.
Evet. Hadi gidelim madem.
Brynjolf has some business to discuss. I suggest you
I suggest you talk to Carl.
Brynjolf kardeşim hemen arkamdasın ama seninle konuşmam gerektiğini söylüyor bana.
Listen, lad. There's one last piece of business we need to settle before we go after Mercer.
Lonca'nın liderliği derken?
Karliah and I had a long discussion before you arrived here. Thanks to your efforts, Mercer's treachery has been exposed.
Hmm.
As a result, we both feel that you have the potential of replacing Mercer as leader.
O zaman kabul ederim.
I've been at this game a long time, my friend. A long time. I've, I'm good at what I do. Maybe I've never been one to lead. Never desired it, never cared for it.
Hmm. Ben iyi bir hırsız olabilirim ama lider değilim diyor.
Don't want it.
<laughs> Ben de ne zaman soracaksın diye bekliyordum.
Ha! Spoken like the leader of the Thieves Guild.
Evet. Ha şunu bileydin.
Just don't lose yourself in the role. We have a bit of an errand to run before your coronation.
Ne var? Kabul ediyorum.
Then it's decided. When this is all over and Delvin's contacts assure me that we've regained our footing in Skyrim, we'll handle the details.
Ha şey tabii Mercer'ı avlayacağız.
Until then, we have quite the... I've been poring over the plans you brought us, and I'm convinced the eyes...
Tamamdır, başlayalım o halde. Öf esnedim ya.
Karliah and I will meet you there.
Ah.
Prepare yourself, lad.
Sen nasıl bana delikanlı dersin?
This will be a fight to remember.
Ben delikanlı mıyım sence?
Until next we meet, lad.
Ayrıca aldığımız şu kılıçları da bir kuşanmanın vakti geldi galiba. Hayır, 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 sakın bırakma. Sakın, sakın bırakma.
Sorry, lad. I've got
Sakın. Çok yanlış yaparsın. Favori, favori.
important
Q'ya basalım. Buz koparan bülbül kılıcı. Of.
things to do. We'll speak another time.
Of, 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 harika. Bu ikisiyle beraber fethedebiliriz. Şeyi. Mercer'ı.
Neyse. <laughs> İyi ki duymadılar. Yoksa ben kendimi duysam kendimi bıçaklardım. Adam lonca liderliği fikrini değiştirirdi. Artık biz de bülbülüz, ruhumuz tutsak. Bir tane kadını korumak üzere. Ölene, öldükten sonra şeyiz, tutsağız yani. Ben istemezdim böyle olsun ama böyle yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Tamamdır, geldim. Kapım çaldı da biraz arkadaşlar. Evde kapıya benden <laughs> başka bakacak kimsem yok. <gasps> Aha, bunu ilk defa görüyorum. Skyrim Türkçe lisans yaması oyun çeviri tarafından hazırlanmıştır. Bunu buzağının olduğu yere koymaları gerçekten ilginç bir seçim tabii. Nightingale armorumuzla beraber, zırhımızla beraber. Aa, kedicik uyanmış, uyanmış. Aman da aman aman, çık dışarı hadi. Defol git. Git. Yürü. Yürüsene kız. Oğlum bak işim var, seninle mi uğraşacağım? Bak, of. Arkadaş kapıyı açayım diye şey yapıyor. Önüne oturuyor kapının böyle. Şeye bakıyor kapının koluna. Kedimden bahsediyorum. Ne yapmalıyım? Buraya gitsem daha iyi olacak galiba. Kapının önüne oturuyor. Ondan sonra kapıyı açıyorum. Şey yapıyor. Tam kapının eşiğine geçiyor. Ne giriyor ne çıkıyor. Duruyor öyle. Kapıyı da kapatamıyorum. Çok sinir bozucu bir durum. Ama bir kediniz olması cidden çok hoş bir şey. Kedinizin olması. Kediler gerçekten çok güzel hayvanlardır. Tabii şey, kişiliğine göre de değişir kedinin. Hani ki bazı kedilerle anlaşamayabilirsiniz. Bazıları yabani olur. Ee, bizim kedi mesela mırlamıyor. Arkadaş şey, e, içinden mırlıyor. Böyle kulağınızı dayıyorsunuz karnına. Anca öyle mırladığını duyuyorsunuz. Ama kedi, mırlayan bir kedi almanız çok iyi olur. Ee, çünkü insanı rahatlatır kedi mırlaması cidden. Eğer alırsanız tabii. Bu arada şöyle söyleyeyim, ben bahçeli bir evde oturmuyorum. Apartmanın dördüncü katında oturuyorum. Kediye öyle bakabiliyoruz yani, sıkıntı olmuyor. Şimdi kediye nereden geldik bilmiyorum ama şuradan bir inebilirsem çok tatlı olacak. Ah ah insem insem hadi bakayım. Hadi bakayım. Şöyle bir F beşimizi de yaptıktan sonra yine kaya kaya aşağılara iniyoruz. Shadowmere'la inmeyi düşündüm ama öldürürdük muhtemelen Shadowmere'ı. Gölge yeleği. Atımızdan bahsediyorum bu arada. Şöyle bir daha bir F beş. Hey! Allah! Allah! Aa, böyle ölürsün işte gerizekalı.
Çok hoş, çok hoş. Abi. Keşke Become Ethereal şeyi olsa ya. Shout'u olsa, nidası olsa. Tamam, çok fazla gitmedi canımız. Şöyle. Irk Gıdanhant keşfedildi diyor. Tamam, F beş yapalım be. Şimdi burada haydutlar var mı acaba? Bir bağırırsak. Aha, şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Şurada bir tane, şurada bir tane. Var oldukça ya. Biz aşağıya bir inelim. Şöyle derelerden, tepelerden. Ondan sonra onları sonra bakarız artık hal çaresine. Şöyle bir de inebilirsek. Ah, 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 ah. Canım yandı. Ah. F beş.
Is someone there?
Ne oldu? Nasıl fark ettin? Ne yaptım da fark edildim? Şu buradan yürür yürümez beni fark eden ne? Gel buraya, come on. Can çalacağım senden. Can ve stamina. Bakalım öldürebiliyor muyuz? Ayrıca üstümde Nightingale zırhı var yani. Bülbül zırhıyla öldüremiyorsan bunu. Ama Nightingale zırhının şarjı çok çabuk bitiyor. Hiç hoş değil bu.
I'll paint the snow with your blood.
Hiç hoş değil ya. Buradan fark edilmeden geçebilmemin bir yolu olmalı. Adamları şey yapmanın, arkalarından ha- hançerlemenin. Abonos hançeri, Ejder Rahibi hançeri. Abi? Ya tabii ya, Allah kahretmesin. F altı. Eşyalar. Giysiler. Cicero'nun giysileri abi. Tek yol Cicero. Tek yol şey. Sinsilik. E <laughs> hani, hani olacaktı? Bir daha bir denemek istiyorum. Giysiler. Cicero'nun giysilerini giyersek ne oluyor? Bir şey oluyor mu?
Abi nasıl fark ediyorsunuz? Ya nasıl fark ediyorsunuz? Yani tek yol da dalacak mıyız şimdi? İksirler. Görünmezlik var mı? Örümcek zehri, zehirlenmeyi tedavi et, yan kesicilik zehri, sağlık, olağanüstü kuvvet, düşük çıldırma falan. Cicero'nun giysilerini bir tekrar giyelim. Bir F beş yapalım.
Someone there?
F altı yapalım. Şöyle inelim. Şöyle bir bekleyelim.
I know I heard something.
Bizi kaderimize terk etmelerine. Yoksa sıkıntı çekeceğiz.
Must have been nothing.
O hayli. Neden acaba şey oluyor, ben onu anlamadım. Hani fark ediliyoruz. Önceden fark edilmiyorduk. Abi nasıl fark ediliyoruz? Abi bir şey yanlış. Bir dakika, üstümüzde Cicero'nun kıyafetleri var, tamam. Yetenekler. Sinsilik seksen bir level abi. Aa, inanmıyorum. Giysilerde peki? Şey, gümüş yüzükte takılı sinsiliği arttıran. Gece olmasını bekleyelim bir madem. Onda düşmanlar yakındayken bekleyemezsiniz uyarısı alıyoruz. Ya ne yapacağım bilmiyorum. Bunu daha sonraki bölümlerde düşünelim madem. Şimdi şey yapıyorum. Ee, bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Sonraki bölümde devam edelim. Şuradan kaydedeyim bir hemen. Ee, bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir denesem mi? Ya şaka maka cidden fark ediliyoruz. Direkt fark ediliyoruz. Hani öyle böyle değil. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.